Like a Hellcat.
Yemin ediyorum efsane vurdum, adam düşmedi. Aha vurdum, düşmedi. Oh my shit! Oh my god, Allah'ım bu neydi öyle? Mert görmeliydin.
Vallahi kafadan izliyordum.
Mert. Oğlum bir vurdum motorluyu bak, burada giderken bir vurdum, bir de şurada vurdum iki.
Aa.
Gördüm. Tamam, sana güzel bir numaram var. Hoppa! Üzüldüm he. Dedim birkaç saniye daha nefes alsın. Aha. Dur öyle. Ne bakıyorsun yan yan, vururum sana kafadan. Evet, kafiye çok da güzel olmadı ama idare edin arkadaşlar. Bir de böyle açık alanda eğiliyorlar ya böyle.
yirmi iki. Lan oğlum lan, psikopat mısınız? Kime niyet kime kısmet vallahi. Arkadaki adam gitti yanlışlıkla. Gerçekten arkadaki adam gitti. Alacağım orayı. Bir saniye. Bomba attı bir tane oraya. Oo, bomba mı patlattı hepsini?
Hepsini sen aldın abi.
Bomba mı patlattı hepsini? Oğlum ben ben böyle bir bomba görmedim ya. Direkt bir squad easy. Easy. Bomba. Oğlum ben bomba bomba.
Ah bir dakika. Taşta gördüm ha. Taşta gördüm adamı. Aynen. Hayatımın quick atışı. Hayatımın quick atışı.
Bir tane daha var şurada. Buraya gel. Buraya gel.
Gidek mi? Bunlara.
Nereye gitti ya? Ee, sağdan mı? No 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 no.
Ne keşke var ya sağdan gidelim ya.
bak. Hop şimdi. Hadi canım. <laughs> Kanka. Adamın adamın merdiven süresini hesapladım.
Hadi dostum. Piknik bitti. Gerçeklerle yüzleşme zamanı. Gördüm. Ho! Adrese teslim headshot. Gördüm. Şöyle bir salladım. İyi denemeydi, olmadı. Headshot. Oo, bu güzel killdi arkadaşlar.
Kovala kovala.
Bu arada.
Ben bakıyorum. Geliyor. Gel.
Eline sağlık. Sağa sola.
Burada bir yerde olması lazım.
Ama bak.